Evet, Bandura ile devam ediyoruz arkadaşlar. E, Bandura'da kesin soru gelecek üçüncü yer. Şimdi neleri konuştuk sizinle bir düşünün. Bandura'da ilk önce bahsettiğimiz gözlem yoluyla öğrenmenin aşamalarından bahsettik. Sonra e, gözlem yoluyla öğrenmenin öğelerinden bahsettik. Şimdi de dolaylı yaşantılardan bahsedeceğiz ve buradan da kesin soru gelecek. Zaten Bandura'dan kaç soru geliyordu? Üç tane soru geliyordu. Arkadaşlar dört tane Bandura'nın dolaylı yaşantısı var. Dolaylı pekiştirme, dolaylı güdülenme, dolaylı ceza ve dolaylı duygu. Bunların hepsini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Dolaylı pekiştirmede lütfen söylediklerime dikkat edin. Bakın, e, gözlemci modele bakar, tamam mı? Model yaptığı davranışın arkasından ödül alır ve gözlemci de ne yapar? O davranışın aynısını ortaya koyar. Ama neden? Buradaki kriter noktası arkadaşlar ödül almak içindir. Bak şimdi şöyle düşünün. Bir tane çocuk işte şimdi karne zamanı e, diyelim ki takdir aldı, babasına gösteriyor, babası da kıza yüz lira para veriyor. Bunu gören küçük kardeşi bir tane kağıt parçası alıp babasına gidiyor. Diyor ki baba bak ben de aldım diyor. Bakın çocuğun bu davranışı yapıyor olmasının temelinde ne var? Dolaylı pekiştirme var. Aslında şu mantık var. Diyor ki ablama para verdiysen bana da vermek durumundasın. Dolayısıyla somut olarak bir ödülden bahsettiğinde çok gönül rahatlığıyla ne diyeceksiniz? Dolaylı pekiştirme diyeceksiniz. Mesela şöyle düşünün. Ee, diyelim ki bir tane çocuk derste bir soruya cevap verdi. Öğretmen çocuğa artı verdi. Bunu gören bir başka bir öğrenci de ben de artı alayım diye parmak kaldırıyorsa arkadaşlar bu da ne olacaktır? Dolaylı pekiştirmedir. Lütfen unutmayın. Dolaylı pekiştirmede ne olması gerekir? Somut ödüllerin mutlaka olması gerekir diyoruz. Dolaylı pekiştirme ile dolaylı güdülenme çok karışıyor birbirine. Yani daha doğrusu öğrenciler karıştırıyorlar. Lütfen karıştırmayın. Arkadaşlar dediklerime dikkat edin. Dolaylı güdülenmede ödül yoktur. Soruda ödül aranmaz. Ne arayacaksınız? Sadece isteklilik olması gerekir. Şöyle düşünün. Model bir davranış ortaya koyar. Arkasından ödül gelmesine gerek yoktur. Ben ona bakarım ve o davranışı yapma konusunda istek duyarım. Bak davranışı yaparım demiyorum. Davranışı yapma konusunda istekli olurum. Mesela şöyle düşünün. Ee, bir arkadaşınız <clears throat> diyelim ki K P S S'ye hazırlanırken böyle kantinde falan öğrenciler ders çalışıyor ya mesela dershanede falan.
Böyle deli gibi soru çözüyor falan. Oradan buradan şuradan soru çözüyor. Bunu gören diğer arkadaşları da ya biz de soru mu çözsek diye düşünüyorlar. Bakın bu ifade, bu cümle dolaylı güdülenmeyi ifade eder. Ama şöyle olsaydı, o kişi soru çözdükten sonra ben gidip ona bir çikolata hediye etseydim. Bunu gören öğrenciler çikolata almak için onlar da soru çözüyor olsaydı cevabım ne olacaktı? Dolaylı pekiştirme olacaktı. Yani işin içinde ödül varsa dolaylı pekiştirme, ama ödül yoksa, sadece istekli olmak varsa bu da ne olacaktır? Dolaylı güdülenme. Ee, şöyle düşünün, her iş yerinde böyle gerçekten dinamik, işte işini seven, işini iyi yapan insanlar vardır. Ve diğerleri o insanı gördüğünde işini yapma konusunda daha çok istek duyar, değil mi? Yani <laughs> aynen öyle. Bizim de aramızda böyle arkadaşlarımız var. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, herhangi bir ödülden bahsetmiyorum bakın. Yani ben o kişiyi gördüğümde benim de çalışasım geliyor. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Dolaylı güdülenme olacaktır. Peki şu ne olur? Bazı insanlar çok güzel yemek yer, tamam mı? Biz eğitim hocaları falan da çok severiz yeme- yemek, hani mevzularını falan çok yaparız zaten. <clears throat> Ama mesela benim bir arkadaşım var ya, o yemek yerken böyle benim yem, hani tok bile olsam yiyesim geliyor yani. Çünkü neden? O kadar böyle hevesle yiyor ki sen de ne duyuyorsun? İstek duyuyorsun. Arkasından herhangi bir ödül geliyor mu? Gelmiyor. O zaman bu ne olacaktır? Dolaylı güdülenme olacaktır. Bakın yıllar önce e, belki hatırlayan vardır. Ah, kızın bir tanesi Van depremiydi galiba. <clears throat> Ufak bir kız çocuğu. Ailesinin maddi durumu böyle çok iyi değil. Babasının verdiği harçlıkları biriktirip Van'daki depremzede çocuklara kendi harçlıklarını yollamış. Tabii bu televizyonda haber olduktan sonra yani bu kızı görenler, duyanlar demişler ki yani böyle küçük bir kız yapıyorsa hani biz de yapmalıyız diyerekten herkes yardım etmeye başlamış. Arkadaşlar bu da dolaylı güdülenmedir. Bak dikkat ettiyseniz ben şöyle demiyorum. Hani kız yaptığı bu davranışın arkasından ödül alsaydı da herkes bu davranışı ortaya koysaydı dolaylı pekiştirme olacaktı. Ama sadece <clears throat> özür dilerim. <laughs> Artık telefonum yok. Evet. <laughs> Şunu şöyle koyayım ben ya. <clears throat> Yani şöyle düşünün. Kızın yaptığı bu örnekte ne yapıyorsun? Sadece istekli olmak var. Yani kıza bakan bu insanlar ne yapıyorlar? Daha çok istek duyuyorlar. Peki şu ne olurdu? Ee, kazı kazan oynayan bir insan kazı kazandan para kazandı. Bunu gören diğer arkadaşı o da kazı kazan oynamaya başladı. Bu hangisine girer arkadaşlar? Doğrudan bir ödül olduğu için ne demem lazım? Dolaylı pekiştirme demem lazım. O zaman şöyle ayıralım.
Diyelim ki eğer modelin yaptığı davranışın arkasından ödül geliyorsa ve gözlemci de bu aynı ödülü alabilmek için bu davranışı ortaya koyuyorsa cevabımız ne olacaktır? Dolaylı pekiştirme. Ama e, modelin davranışının arkasından herhangi bir ödül gelmiyorsa, sadece ona bakan insanlar bu konuda istekli oluyorlarsa o zaman ne olacaktır? Dolaylı güdülenme. Yani şöyle düşünün. <clears throat> Dolaylı güdülenme arkadaşlar hani böyle şevk duymaktır, heves etmektir, gaza gelmektir mesela. Yani dolayısıyla bunlara dikkat etmeniz gerekir. Arkadaşlar arasında olur ya, biri bir şey yapar, aa doğru ya bak biz de mi yapsak falan diye düşünmek de dolaylı güdülenmeye girer. Artık bunları karıştırmayız diye umut ediyoruz. Gelelim dolaylı cezaya. Aa, ben <clears throat> yıllar önce bir öğrenme kitabı yazdım. Kitapta da şu ifadeyi koydum. Dolaylı cezayı anlatırken dedim ki alacaksın bunları, sallandıracaksın Sultanahmet Meydanı'nda, bak bir daha yapıyorlar mı? Arkadaşlar bu ne demek, nasıl bir ifade? Şöyle düşünün. Ee, mesela bizim e, Sultanahmet Meydanı'nda eskiden Osmanlı döneminde ne oluyordu? İşte insanlar orada idam ediliyordu falan. E şimdi düşünün, bunu gören diğer insanlar o davranışı, o suçu işler mi? İşlemezler. Bandura diyor ki öğrencilerinize de diyor ceza verirken mümkün mertebe bunu diyor sınıfın ortasında yapın. Tabii rencide etmeden. Neden diyor sınıfın ortasında yapın? Çünkü bunu gören diğer öğrenciler ne yapacaktır? Davranışlarını düzelteceklerdir. Arkadaşlar dolaylı ceza maalesef işler çok yolunda gitmiyor. Yani bu sefer gözlem, hani gözlediğimiz kişinin yaptığı davranışın arkasından ceza geliyor. Ve kişi bu davranışı ne yapmıyor? Artık yapmamaya başlıyor. Ee, bununla alakalı çok fazla örnekler var. Yani konuşabiliriz. Sınavda da çıkma ihtimali çok yüksek. <clears throat> Bir tane soru da şöyle geldi. Dedi ki kızın ablası var. Ablası bir krem sürüyor yüzüne ve yüzünde yaralar çıkmaya başlıyor. Diyor ki kız kardeşi bunu gördükten sonra artık o kremi kullanmamaya başlamıştır. Arkadaşlar burada ne vardır? Dolaylı ceza vardır. Ee, dedik ki geçen derste bir arkadaşınız sınıfta kopya çekerken yakalanırsa, sınavı iptal olursa, hatta okuldan atılırsa sen kopya çeker misin? Çekmezsin. Size çok kötü bir hikaye anlatayım. Yani kötü derken e, bizim yaşadığımız bir vakaydı bu. Arkadaşlar çok enteresan bir aile geliyor Bursa'ya. Yani Bursa dışarıdan gelmişler. Kadının üç tane oğlu var. Hani kadın da böyle cahil cühela değil. Yani onu da söyleyeyim. Hani az çok bilen bir insan.
Bunun iki tane çocuğundan ufak olan galiba ilk öğretime gidiyor, büyük olan da ortaokula gidiyor. Öbürü de evde. Şimdi kadının şöyle bir gurur e, dayanağı var. Diyor ki çocuklarım benim lafımdan asla çıkmazlar. Şimdi hikayeyi anlatayım. Tabii ki neden çıkmadıklarını anlayacaksınız. Bir gün bu çocuklar geç kalıyorlar. Ya atıyorum geç kalıyor derken işte dörtte gelecekse çocuk dört buçukta geliyorlar bunlar okulda. Annesi çok sinirleniyor. Diyor ki herkes diyor salonda toplansın. Geç kalan çocukları odanın ortasına alıyor. Diğer çocukları da koltuğa oturtuyor. Siz de diyor izleyin diyor. Geç kalan çocukların ayaklarının altını jiletle kesmeye başlıyor. Bak bu gerçek. Yani hakikaten yaşanmış bir olay. Bak şimdi düşünün, e, doğrudan hani buna maruz kalan çocuklar için edimsel koşullanmadaki birinci tip cezadır, değil mi? Bir de kadın o kadar psikopat ki bak cezaya bak, her ayağını bastığında o, o durumu hatırlayacak, değil mi? Yani çok korkunç bir, hani düşünülmüş bir şey bu e, ceza aslında. Buna doğrudan maruz kalan çocuklar için dedik ki edimsel koşullanma birinci tip cezadır. Ama onu izleyen diğer çocuklar için bu durum ne olacaktır? Dolaylı ceza olacaktır. Anlaştık. Peki. <coughs> Son olarak da dolaylı duygudan bahsedelim. Arkadaşlar bazen e, <clears throat> karşımızdaki insanların, yani gözlemlediğimiz insanların e, bir duygusu vardır. Korku, sevgi, öfke, üzüntü neyse artık yani. Bizim bu konuyla alakalı bir yaşantımız olmasa bile, bak olmasa bile biz de bu duyguyu benimseriz. Mesela ben çok enteresan bir şey <laughs> söyleyeyim size. Ee, hayatımızda kaçımız tarantula gördük? Bak tarantula. Ya da kaçımız yılan gördük, kaçımız köpek balığı gördük. Ya Allah aşkına köpek balığı zaten görsek şu an burada olmazdık <laughs> diye düşünüyorum. Yani çok da hayırlı olmazdı. E arkadaşlar düşünün ki köpek balığı görmediğimiz halde bizim köpek balığından korkuyor olmamızın sebebi ne olacaktır? Kesinlikle dolaylı duygudur. Yani biz bir şekilde televizyonda, reklamlarda, işte filmlerde bunları gördük, bunları izledik. Dolayısıyla da bizim bununla alakalı bir korkumuz oluştu. Haliyle biz buna ne diyeceğiz? Dolaylı duygu dememiz lazım. Bazen şey olur, bizim üniversitede vardı. İşte bir tane hocadan bahsediyorlar. Diyorlar ki işte çok manyaktır, psikopattır, kesin bırakır falan. Ya hiç tanımıyoruz hocayı, tamam mı? Yani hiç bilmiyoruz, hakkında bir fikir sahibi değiliz ama hani hiçbir yaşantımız olmamasına rağmen hocadan korkuyoruz yani anlamsız bir şekilde. Ve gerçekten kendini gerçekleştiren kehanet oldu. Bütün sınıf döküldü. Sonra ikinci sınavlarda toparladık yani. Ama işte bunların hepsi arkadaşlar biraz karşımızdaki insanların duygularını düşünmeden benimsemekten kaynaklanıyor.
Ee, şöyle düşünün dolaylı duyguda <clears throat> mesela çocukların genelde, ufak çocuklardan bahsediyorum, korkuları yoktur. Mesela çocuklar böceklerden korkmaz, hayvanlardan korkmaz. Hatta karıncayı alır yer falan böyle, yani o şekilde de düşünebilirsiniz. Ama mesela düşünsenize e, çocuk annesiyle bir yerde oturuyor. O sırada bir karınca geldi. Annesi eyvah karınca diye bağırdı. Bakın bu çocuk artık karıncalardan, böceklerden korkmaya başlar. Dolayısıyla da kendi yaşantısı olmadığı halde ne yapmış oldu? Modelin davranışını doğrudan benimsemiş oldu. Biz buna ne diyoruz? Dolaylı duygu diyoruz. Ee, size bir şey anlatayım. Ya çok ilginç bir <laughs> anımdır. Benim yıllar önce Bursa'da bir öğrencim vardı. Böyle ders anlatıyoruz falan filan. İşte dedim ki onlara da köpek balığı hiç gören var mı dedim aranızda. Bir tanesi hocam ben gördüm. Bak hocalık hayatımda ilk defa böyle bir şeye <laughs> rastladım. Nerede gördün dedim. Bunlar Amerika'ya gidiyorlar. Amerika'da, ya bizim Türkler her yerde kendini belli eder, tamam mı? Amerika'da hiç girilmeyecek bir yerde, okyanustan bahsediyorum. Bunlar okyanusta okyanusa giriyorlar yüzmeye. Dedi ki hocam dedi bir anda dedi işte böyle helikopter, helikopterler başımızda dedi dönmeye <laughs> başladı. S O S falan geldi. Ne oluyor falan dedik. Meğerse köpek balıklarının yuvasında yüzüyorlarmış. Bak bizim Türklere bak. Gittikleri yere bak yani koca Amerika'da yani. Pasifik'te yer bulamadık. <laughs> Geldik köpek balıklarının yuvasında. Yani o yüzden <laughs> arkadaşlar bazen böyle yaşantılarda olabilir. Şimdi bir özet yapalım. <clears throat> Lütfen çok dikkat edin. Dolaylı pekiştirme dediğimizde soruda neyi arıyormuşuz? Diyeceğiz ki eğer modelin yaptığı davranışın arkasından ödül gelirse ve gözlemci de aynı davranışı yaparsa ödül beklentisiyle bu ne olacaktır? Dolaylı pekiştirme olacaktır. Dolaylı güdülenmede ödül yok. Sadece ne var? İstekli olmak varsa cevabım dolaylı güdülenme olacaktır. Dolaylı cezada modelin yaptığı davranışın arkasından ceza geliyorsa o zaman bu dolaylı cezadır. Ve bizim yaşantımızın olmadığı bir duyguyu olduğu gibi benimsemek de dolaylı duygu olacaktır. Böylece Bandura'yı bitirmiş olduk. Ee, sabrınıza teşekkür ederim. Tolman'da görüşmek üzere.